Odunpazarı Belediyesi her yaz düzenlediği ve artık geleneksel hale gelen Akşamlar Birlikte Güzel etkinliğine Ağustos ayı boyunca devam edecek. bir yirmi dokuz Ağustos tarihleri arasında gerçekleşecek olan etkinlikler kapsamında Osman Gazi, Yenikent, Emek ve yetmiş beşinci Yıl Mahallesi'nde konser ve tiyatro gösterileri gerçekleştirilecek. Etkinlikler kapsamında Odunpazarı Belediye Tiyatrosu yetişkin ve çocuk oyunlarıyla tiyatro severlerle bir araya gelirken Yunus Emre Kültür ve Sanat Merkezi eğitmenleri Gönül Onar, İbrahim Turhan, Ergün Elibaş ve Aydın Ünal konserlere imza atacak. Sosyal mesafe, maske ve hijyen kurallarına uygun olarak gerçekleşecek etkinlikler ücretsiz olacak. Akşamlar Birlikte Güzel etkinlikleri Ağustos ayı programı. bir Ağustos Pazar günü saat on yedide Kanlıkavak Parkı'nda Pupa'nın Şarkısı adlı çocuk oyunuyla başlayacak. altı Ağustos Cuma günü saat yirmide Gönül Onar, Yenikent Mahallesi'nde bulunan Seramik Park'ta şarkı ve ezgileriyle Odunpazarlarla olacak. yedi Ağustos Cumartesi günü ise saat yirmide Odunpazarı Belediye Tiyatrosu oyuncuları Yenikent Mahallesi'nde bulunan Seramik Park'ta Oyuna Gel adlı yetişkin oyunuyla tiyatro severlerle buluşacak.